Senden gurur duyuyorum. Şu mezarımızı gör, o yollarını o şey. Allah işini gücünü rast etsin. Allah daim etsin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Yolumuzu, her şeyimizi dört dörtlük. Vallahi böyle bir hizmet kimse de görmedim.
Şimdi başkanım.
Güzel bir ekip anlayışı var. Muhtarların hizmet konusunda gerçekten güzel anlayışları var. Sıkıntı çekmiyoruz başkanım. Allah razı olsun, ben memnunum.
İyiyim, sen ne yaptın? Geçmiş olsun, hastalandım. Çok ağladım.
Yo, yo.
Ama çocuğun işinden dolayı gidemedim.
İyiyim.
He.
Vallahi iyiyim. Sen iyisin değil mi? Sizin yani çok desteğiniz var.
Sen benim kardeşimsin.
Onun için şey yap.
Emeğimiz çok. Sürünü sürünü senin için geldim.
Söyledin mi başkana?
Tabii buraya gelince çok duygulandım. Defalarca şurada konuşma yaptığım da yer. Evet, 25 yıl sonra alınan bir belediye, 82 milyon bir cari açık, 144 milyon tahakkuk etmeyen bir borç ve tahakkuk eden 97 milyon lira bir borç. Şimdi cari fazlalığına geçen bir belediye oldu. Ama bu süreç 2 yılda oldu. Kolay değildi. Evet, bugün geldik çünkü artık Ali Efendi de benim defalarca verdiğim sözleri tek tek yerine getirmek için, özellikle sizlerle ve muhtarımla buluşmak için geldim. Bizim için görev yeni başladı. Görev bugün yeni başladı. 2 yıldır. 2 yıldır çok şey yapıldı. Bu cari fazlalığına geçmek için kolay değildi. Ama herkesin eleştirdiği bir olay var. Ya işte bir türlü yetişemiyoruz, ulaşamıyoruz. Benim hayatım belediyede geçiyor. 24 saatin 24 saati belediyedeyim. Hiçbir yere gitmiyorum. Beni ulaşamamakla suçlayabilirsiniz. Ama tek bir şeyle asla suçlayamazsınız. Hırsızlıkla, yolsuzlukla asla suçlayamazsınız.
Şu saatten sonra eğer ki benim hizmetlerim bu köye, bu beldeye yeteri kadar gelmediği zaman hesabı sorun.